Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 100 Mbappe kutusu açacağım. Haydi. 100 Mbappe, Allah'ım lütfen. Van Dijk de olur. Ama Mbappe. Gözümüz Mbappe'de. Mbappe'nin özelliklerine bakalım. 100 Mbappe bu adam. Oha, sol kanatta oynuyor. Sağ kanatta oynuyor. OSS'de oynuyor. MO'da oynuyor. Forvet'te oynuyor. Allah'ım, bu ne lan, bu ne? Oy anam oy. İsteyecekleri Mbappe, Van Dijk. O kadar. 100 Mbappe mi? Ve kutuyu açtım. Haydi bismillah. Allah'ım lütfen Fransa. Hadi Lig 1'e gidelim lütfen. 5 yıldız. 5 yıldız Lig 1. İngiltere Ligi. Van Dijk olabilir. Van Dijk olabilir. Van Dijk olabilir. Bu kim bacım ya? 96 Trossard. Şöyle bakalım. Aa, iyi iyi. Tamam, iyi. İyi. 96 Trossard. Çınar'a kaç deneriz. Hayırlı uğurlu olsun.